Nerede izleyecek bunu?
Evet. Evet, bugün
Şey yapıyoruz ya, dağıtıyoruz ya.
6 Mart 2022 Salih Acar Yoldere Köyü'nde Ferfene var deyin geldiler.
Hoş geldiler, sefalar
Hoş geldin. Evet, misafirler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Neredensiniz şimdi? Sizi tanıyalım bakayım.
Ben Üzümlü'den Celil Gölbaşı, üzüm alan.
He, üzümlü, he, üzüm alan.
Üzüm
Genellikle ferfeneler üzümlü doluyor.
Üzümlü doluyor ama bunları da alıştırdık.
He, buraya alıştırdın.
Bunlar da alıştı.
He, bugün geldiniz buraya.
Bunlar da maşallah çok güzel yapmışlar.
Yapıyor mu?
Sen de kendini tanıt.
Bir sefer yedik.
He.
Tanıt kendini.
Beğendik.
Beğendik. Bir daha yaptık.
Bir daha geldin.
Evet.
İnşallah. Evet siz?
Ben Bülent Şahin, üzüm alım mühendisi. Tepekışla köyünden.
Ha, siz de Tepekışla köyünden. Evet sen Ahmet Yoldere'den.
Yoldere'den Tayloğlu Ahmet Murat.
Ahmet Polat. Sen de yardım ediyorsun herhalde.
He, kahveci yardım ediyor.
He.
Kendini tanıt.
Evet. Evet siz?
Ben Celil Gölbaşı'nın oğlu Sergen.
Celil Gölbaşı.
Aynen.
Nuhulu mu?
Gölbaşı.
Oğlu değil, Üzümlü köyünde.
Ha, siz de Üzümlü köyünden.
Aynen.
Siz de hoş geldiniz. Ha oğlu. He, ben de Nuhulu anladım ya.
<laughs> Oğullar Erbaa'da
Oğlu. Ha, şöyle ışığa geç. Işığa şöyle bir daha var misafir.
Gel Kasım abi gel.
Evet siz de kalsın.
Abi ne kadar süre bu?
Üzümlü köyünden bizim amcaoğulları üzüm alıyor.
Evet.
Onların yanına sıra kamyon falan yüklüyoruz.
He.
Şeyden mi?
Siz de Ferfene'ye geldiniz buraya.
Evet. Ferfene vardı burada.
Adın soyadın ne senin?
Davet etmişti, davete gelmiş.
Senin adın soyadın?
Kasım Gölbaşı.
Ha, Kasım Gölbaşı. He, Üzümlü Köyü.
Abi hayırlı akşamlar.
Videomuza Üzümlü Köyü de yazarız. YouTube'dan izlersiniz. He, sağ ol. Evet Mehmet. Seni tanıyalım Mehmet.
Hocam onun işi var, bu gece kahveci var.
Öyle mi? Bu gece kahveci yaptın.
Ben yemeklere bakıyorum, o kahveye bakıyorum.
Evet Salih. He, mikrofon şimdi sende.
Hocam Bu ikinci kesmemiz.
İkincisini he mi bu?
Geçen sefer de beğenildi.
Evet.
Köylümüz tekrar istedi. Biz de tekrar yaptık.
İnşallah.
Bugün biraz daha katılım fazla.
Evet.
Koyun da biraz daha yani toklu Büyük aldık.
Canlı aldım biraz daha. Evet.
İnşallah altından kalkacağız.
Kalkılır.
İnşallah herkes beğenir. İnşallah.
Beğenir inşallah. Devamı da isterler.
Devamı da isterler inşallah.
Tabii, devam.
İsterler. Siz geldiniz hem öncekinde benim haberim yoktu.
Öncekinde geldik, beğendik. Arkadaş bir daha yaptı. İnşallah bu da onun gibi güzel olacak.
Şöyle kapağı aç da bir görek bakayım.
Hocam normalde bunun kapağı açılmaz, senin için açıyor.
Ya he şimdi görüntü için he.
Aç, görüntü için.
He gördüğünüz gibi oo, güzel de kokuyor ha.
Bu böyle pişecek hocam.
Evet pişecek.
Çok güzel.
Sağ ol, teşekkürler. Devamını da bekleriz inşallah.
Birazdan servisimiz içeride.
He, yakın mı hazır olması?
Bir saat bulur.
He, bir saate bulur.
Bir saat. Yatsı namazından sonra da Oradakiler de gelecek ya.
He, namazdan sonra evet he. He, güzel olur. O zaman güzel olur.
Yani yatsıdan sonra dağıtıma başlayacağız.
He, Evet.
Ona göre yaptık zaten.
Sağ ol, teşekkürler Salih.
Ben teşekkür ederim hocam.
Evet, ziraatçı Salih Bey de gelmiş Yıldırım Yoldere'den.
Evet.
Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, hoş bulduk.
He, niye geldin bugün akşam?
Bugün akşam davetliyik burada.
He, öyle mi?
Ferfene varmış, davetliyik.
Evet.
Evet hocam.
İyi, hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Buradan izleyenlerine bir şey diyor mu?
Çok selam herkese.
Herkese selam. Nail de buradaydı. Nerede? İçeride mi?
İçeride Nail'di.
He, sağ ol.
Hadi.
Şeyin o da burada.
Evet gençler. Göktuğ. Ferfene var bugün değil mi?
Evet hocam.
Nerede gençler?
Gençler buradalar.
Buralarda var mı?
Buralarda aynen.
Oldu. O başka misafirlerimiz de var.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Evet, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Siz de tanıyalım.
Ben Ömer Dalaklı, Salih Bey'in dünürüyüm.
Evet.
Misafir olaraktan geldik.
Misafir olarak geldin.
Evet.
Çok güzel. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Siz?
Ben Salih Bey'in kayıtlısıyım.
Evet.
Davet etti, davette geldik.
Çok güzel. Hoş geldiniz size.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Rahmetli baban da olsaydı biliyor musun şimdi?
Görüşümüze şükür olsun lan.
Maşallah maşallah maşallah.
Ha ne oldu lan bakayım?
Biz emekliyiz emekli.
Emekli 6 aydır arıyorum arıyorum. Ya telefona bakmıyorsun, ne yapıyorsun, ne istiyorsun demiyorsun. Salih'e soruyorum ne yapıyorsun, torun bakıyor diyorlar.
Tamam doğru.
Öyle, öyle.
Saat 1'den sonra dışarı çıkın diyorlar.
Evet Nail Bey, siz de geldiniz, hoş. Hoş geldiniz.
Sağ olun.
İşte böyle.
6 aydır ilk defa görüyorum ben Salih Yıldırım'ı.
Hoş bulduk Mahmut Bey. Ferfene yemeğe geldin herhalde. İyi, hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ ol.
Eve de götürsün inşallah artarsa.
Tabii tabii.
Götür götür, evdekilere de götür. Evet Hüsamettin Bey, siz de İstanbul'dan hoş geldiniz. Ne zaman geldiniz?
Kışta buradaydım ben.
Sen kışın İstanbul'a gitmiyor musun?
He?
Kışın İstanbul'da olmuyor mu ki sen?
Yani kışta
Kışları İstanbul'a gidiyorsun ya. Gitmedin mi bu sene?
9. ayda gittim ya.
Ha, gittin geri geldin. İyi, hoş geldin sen de. Çocuklara bir şey diyor mu buradan?
Selam söyle.
Herkese selam, sen söyleyeceğim.
Herkese selam.
Evet Salih.
Ne diyorsun hoca, nasılsın?
İyiyiz valla. Ferfene var dediler, geldik.
İyi. Afiyet olsun.
Mikrofon sende.
Ne var ne yok Erbaa'da?
Erbaa'da yaramazlık yok.
Ya 130 mu oldu yine lan? Öyle bir şey diyorlar.
Yağdan haberim yok benim.
Öyle mi?
He. Yağı millet ayaklandırıyor, millet.
Öyle mi?
Marketçiler, büyük şirketler bir asılsız bir haber yayıyorlar. Ondan sonra hadi yallah marketlere daldı millet. He he. Buradan izleyenlerine bir şey diyor mu? Köylülerine, torunlarına, çocuklarına.
Selam. Herkese selam. Bol bol selam.
Herkese selam diyelim. Evet, gençler de buradalar. Bunlar Yoldere Köyü'nün geleceği, Yoldere Köyü'nün gençleri. Göktuğ Kaya. Aykut Söylemez.
Hocam buyur.
Neyi söylemiyorsunuz siz bilmiyorum yani.
Ha, ben de bilmiyorum hocam.
He.
Ama çok konuşuyoruz yani.
He. Çalışmaya devam değil mi?
Devam hocam biz.
Güvenlikti değil mi Erbaa'da?
Yok hocam, ben kesimhanedeyim.
He, güvenliği bıraktın mı?
Güvenliği bırakalı ben 2 sene oldu abi.
Niye bıraktın ki?
İçeride ben 2006-2007'lerde makineyi kullandıydım hocam.
He.
O yüzden kesimhaneye geçmek Kesimhane daha rahat hocam.
Hangisi daha rahat? İyi o zaman.
He, güvenlikte gerek yok.
Evet Bahri.
Sen ne diyorsun? Baba nöbette. Nöbete devam. Barat nerede? Çorum'da mı?
O burada.
He. Hani ya nerede?
Bilmiyorum, buralarda.
Ha, gel buralarda. Evet Sebahattin.
Merhaba hocam.
Sen ne diyorsun?
Ne yapayım?
Sebahattin Korkmaz. Bu da Mahmut.
Hocam.
Mahmut Acar sen ne diyorsun? Ne diyorsun? Nasılsın?
Ben dedim ya.
Çalışmaya devam. Siz de tekstildesiniz.
Tekstilde hocam çalışıyorum.
Evet, oldu. Sağ olun. Teşekkürler gençler.